Evet sayın seyirciler. Şöyle bir olayımız var. Bizim Laro biliyorsunuzdur abi. 14 yaşında Türkiye'nin en genç yeteneklerinden birisi. Artık e-spor takımlarının arkasından koştuğu bir oyuncu haline gelmiş. Laro kardeşimiz var bir tarafta. Kendisi 15 yaşında mıydın, 14 mü?
15.
Kendisi 15 yaşında ve gerçekten dediğim gibi büyük yetenek. Ve şu anki rankı da arkadaşlar Radiant 191. Hatta şöyle göstereyim. Bugün maçına Nets gelmiş. Bildiğiniz Liquid'deki Nets. Ve onu da taşımış yani. Bir tık sırtlamış bizim Laro kardeşimiz. Ve arkadaşlar karşısında da VS için çağırdığımız ve diğer genç yetenek olarak gördüğümüz, Laro kadar başarılı olacağını düşündüğümüz, yavaş yavaş kendisini geliştirip onun da e-spor alanında bir şeyler yapabileceğini düşündüğümüz Soulfly var. Dünkü videodan tanıdığınız. Kendisi şu anda Diamond 3 rankında ve gerçekten de çok güzel eğime sahip, çok yetenekli 14 yaşında bir arkadaşımız. Böyle genç çocuklara hem destek olmak amaçlı hem de kendi potansiyellerini daha iyi fark etmeleri için böyle videoları çekiyoruz. Tabi yenilip yenilmemelerinin bir önemi yok. Sonuç olarak bu çocuklar buraya geliyorlarsa bir gelecek vaat ediyorlar diye düşünüyorum. Şimdi ikisi bir vs atacak. Bakalım kazanan taraf hangisi olacak. Bu arada Larok Radiant diye Larok'u burada favori olarak kesinlikle görmüyorum. Soulfly'in kazanma ihtimali de çok yüksek. Onu da söyleyeyim çünkü gerçekten çok güzel bir eğimi var. Bu arkadaşı rank tahmin videosunda görmüştük. Bundan önceki videoyu da izleyebilirsiniz. Kendisi bir vs atmıştı. Onu da kartlara bırakıyorum. Şimdi selamünaleyküm, ikinize de hoş geldiniz. Soulfly ve Larok. Hazır mısınız abim?
Hazırız.
Cansınız bu arada. Seviliyorsunuz. Kralsınız bu arada. Videoya başlıyoruz. Videoya başlamadan çok küçük bir şeyler isteyeceğim sizden ve bir duyuru yapacağım arkadaşlar. Birincisi videoya bir like atıp kanala abone olmanızı kesinlikle rica ediyorum. Çünkü gerçekten bu sıralar çok önemli benim için. Ardından da bir duyurum olacak. Arkadaşlar hem 1800 Valorant puanı kazanmak istiyorsanız hem de GTA'da gelip benim chatime katılıp benle birlikte oyunlara, yayınlara, videolara çıkmak istiyorsanız size çok güzel bir duyurum var. Arkadaşlar açıklamaya bıraktığım linkten bizim Grant'taki sunucumuzu indirebilirsiniz ve bizim ailemize gelip katılabilirsiniz. O linke tıklayarak Start Playing diyorsunuz. Oraya isminizi, soy isminizi, e-mailinizi, şifrenizi yazıp kayıt oluyorsunuz. Daha sonra da oyun açılıyor. Ama en önemli şeylerden birisi arkadaşlar o linkle kayıt olmanız illa. Aksi takdirde arkadaşlar bu VP ödülünü veremeyeceğiz. Ve arkadaşlar kayıt olduktan sonra da Discord'umuza, açıklamadaki Grand Discord'umuza, yani Grand server'ının Discord'una gelmeniz kesinlikle önemli. Onu da açıklamaya bırakıyorum. Orada sunucu kayıt odasına geliyorsunuz veya destek yerine gelip ben Epha'nın videosundan geldim ve onun linkiyle kayıt oldum. Lütfen ödülümü verin ve beni aileye kaydedin yazıyorsunuz. Sizi yetkililer ve kendim de dahil Kayıt ediyoruz, aileyi alıyoruz. Geldiğinizde silahtır, mermidir, arabadır, oyun içi paradır ve Valorant puanı ödülümüzdür. Bunların hepsini veriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde eğer gelmek isterseniz linki açıklama kısmının üstünde mevcut. Oradan direkt tıklayarak kayıt oluyorsunuz. Oyunu indiriyorsunuz ve onun bir altındaki linkten de Discord'umuza geliyorsunuz. Arkadaşlar Grand'daki chatimizin de amacı şu ki biz böyle silahlanıyoruz, ailemizi büyütüyoruz ve diğer ailelerle gidip savaşlara katılıyoruz. Oyunda legal ve illegal her şeyi yapabiliyorsunuz. Kesinlikle çok büyük ve dünyanın en iyi sunucularından şu anda belki de birincisi. Gelmeniz çok güzel olur sizin adınıza da. Şimdi videomuza başlıyoruz. Hemen buradan start dedim hazırsanız. Let's go. Şimdi ilk roundumuza başlıyoruz. Larok Radiant, Soulfly ise Diamond oyuncumuz. Bakalım burada ilk roundda neler olacak. Larok bir deneme yaptı. Soulfly de aynı şekil.
Blocking sight.
İki oyuncu da... Oy, Larok'ta çok güzel bir move. Larok çok beklenmedik bir hareket yaptı.
Outsmart me.
Gerçekten çok iyiydi. Gerçekten bir Radiant'a yakışır bir oyun burada. Eğim olarak ikisi de belki aynı seviyededir ama Larok'un oyunda kafasını kullanma açısından çok daha tecrübeli olduğunu düşünüyorum. Soulfly daha yeni bir oyuncu sonuç olarak Larok'a göre. Bakalım burada daha sonrasında neler olacak. Larok'u izliyoruz birazcık. Soulfly birazcık heyecanlı burada sanki ama ilk roundunu Soulfly alıyor ve skor 1-1 ile başlıyor. Soulfly dediğimiz gibi Diamond oyuncumuz ve bu arada geçen bana söylediği şey rank kasmaya daha çok yeni başladı.
We're gonna win. No other. Let's go.
Bu sezondan başladığını söyledi.
And the spike's still on base.
Ondan önceki sezon gümüştü arkadaşlar bu çocuk ve şu an Radiant'ta vs atıyor.
Let's take.
Geldik 3. rounda. Abim de içerik izliyorum sakince. <laughs>
No way! We're the same!
O ne? Laro biter basıyordur şu an diye düşünüyorum da. Hadi hayırlısı bakalım.
Stay safe.
Çok tehlikeli lan.
Can you feel that?
Oh! Oğlum çok güzel vs dönüyor. Abiyi yudumlayamadım da. Çok güzel vs dönüyor.
Okay, we know the drill.
Aşırı iyi.
Stick to your.
Abi yetenek kaynıyor. Yemin ediyorum bu çocukların e-sporcu olmasını çok istiyorum.
Let's go!
İnşallah bir takımın akademi takımına girer. İzleyen takımlar görün bu çocukları. Kesinlikle diyorum. Çocuklar ne böyle ya? Burada Soulfly'dan birkaç deneme, birkaç smoke'la.
Fire.
Ah ah! İki oyuncu da çok ıskaladı. Larok biraz heyecanlanmış gibi bu arada, onu hissettim. 5. round, 6. round neler olacak? Soulfly'dan bir deneme geldi. Atamadı henüz. Ay, beklenmedik bir yere geçti Larok. Oy, bir headshot geldi duvardan.
Larok çok güzel Wide Swing'le 3. rounda hanesine yazdırıyor. Çok çekişmeli bir maç dönüyor. Geldik 7. rounda. 7. roundda bakalım kazanan taraf kim olacak? İki oyuncunun da cross'u çok güzel bu arada. İkisi de siyah renkte. Cross'larını istemiştiniz bu arada.
Blocking sight.
Onları da yorumlara açıklamaya eklerim.
Blocking sight.
Oy, Larok'tan güzel hızlı bir headshot. Küçük bir detay yakaladı smoke'un altından ve direkt headshot'ını koyuyor.
Let's get these idiots.
Gayet güzel. Fly beklenmedik yerdeydi Larok. Bir hit atabiliyor bu arada. Gayet güzel. Çok hızlı. Aa, Larok oğlum çok güzel. Harbi diyorum ben bu maçı 12-12'ye gider diyorum. Bir de siz tahminlerinizi yapın abi istiyorsanız.
Let's go. I got things to do.
Geldik abi 9. rounda. Bir hit attı mı Larok'a? Atamamış. Larok güzel bir headshot'la 5. roundu kendi hanesine yazdırıyor. Kim kazanır hiçbir fikrim yok. İki oyuncu da inanılmaz yetenekli, iki oyuncu da inanılmaz iyi.
Just let them try to Eh?
İzlemesi çok zevkli bir vs dönüyor şu anda. Bu çocuk ikisi bence duo olsun bunlar ya.
This is gonna be fun.
İkisi de aynı yaşta neredeyse ve ikisi de çok yetenekli. Ay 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 men. Ulti demiş. Tamam, ulti açın ikiniz de. Ulti açın. Ulti denesinler bu el bakalım. Bayağı ıskaladı. Bir bıçağı kalmış sadece. Of, kullanamadı. Vandal geçebilirsiniz. Larok da ıskatıyor bayağı. <laughs> İki oyuncu da bayağı bıçaklarda failledi ama. Oy. Devam ediyoruz. 7-4 Larok kazanıyor şu ana kadar ama devamında neler olur? Hiç tahmin edilemez gibi. Larok koydu eğimini. Ah, yine aynı hareketi yapmasını bekliyor Soulfly Larok'un. Ama yapmadı. Bu arada bunu düşünmesi bile çok iyi. Aynı hatayı iki kere yapmaması bile çok iyi oyuncu olduğunu gösteriyor bu arada. Dikkatli olduğunu gösteriyor. Larok harbiden çok agresif oynadı burada. Soulfly birazcık çekindi. Maç başında ne yazmıştı Soulfly?
Switching sides. Right, refreshing it.
Kazanma oranının çok düşük olduğunu söyledi kendi adına Soulfly ama ben öyle düşünmüyorum. Kazanabilir hala. Başladı Soulfly defansta şimdi. Bakalım neler yapabilecekler. Uy, Larok güzel vuruşla 9. roundu kendi hanesine yazdırıyor. Birazcık daha fightlasalardı güzel olurdu ya.
I got your back. You know.
Yani ben bu maçın 12-12 gitmesini çok isterim bu arada. Bir şey yaptı. Ben de yapma be oğlum. Oy, Larok Love şu anda. Sonradan güzel vuruşlar geldi. Birkaç hit attı.
Blocking sight.
Bir canı kalmış Larok'un.
Rave.
Bir mermide, 3 mermide.
Soulfly'ı ben birazcık heyecanlı görüyorum ya. Netice olarak karşısında bir Radiant var ve onun şu anda yani heyecanlandığını düşünüyorum.
Wind, show me where to go.
Ama yine güzel oynadı. Yine güzel oynadı. Sıkıntı yok. Gayet güzel geçiyor bence maç. Gayet eğlenceli geçiyor. 16. rounda Fly yapabilir mi? Bir wide swing gelir mi? Yok. Çok tarıyor. Gerçekten heyecanlı şu anda. Ya başlarda böyle değildi. One tap atıyordu. Şu an çok taramaya başladı. İzliyoruz devamında bakalım. Yok. Aha. Güzel. Olsun.
Attackers win.
Olsun. Gayet iyi bence VS. Soulfly adına üzücü ama Larok adına da güzel bir skor. İkinci haritamıza geçelim bakalım. İkinci haritamızda neler olacak? Bence Soulfly'ın biraz heyecanlı olduğunu düşünüyorum. Belki ikinci haritada daha iyi performans gösterebilir. Arkadaşlar elinize sağlık. Soulfly biraz heyecanlı gördüm seni. Gerek yok kardeşim. Sakin ol. Gerçekten çok güzel aim'in var. Çok da güzel başlamıştın. Kendine güven.
Ben gereksiz yere şey yapıyorum, heyecan yapıyorum, vuramıyorum ya.
Aynen, aynen bakın bunu dedim ben de, gereksiz yere heyecan yapıyorsun. Hiç gerek yok. Gerçekten gerek yok. Yani sakin olsan yeterli. Oldukça iyi aim'in var.
Musti'ye
Kendine oğlum bak, karşındakinin rankının ne olduğu, kim olduğu, dünyanın en iyi oyuncusu olsun, bunu düşünerek oynamanın hiçbir anlamı yok. Sen kendini düşüneceksin, kendine güveneceksin, kendi aim'ine, kendi yeteneğine güveneceksin. Şimdi geldik evin haritasına. Bakalım ilk round ne olacak? Round Soulfly ilk roundu kendi hanesine yazdırabiliyor.
There you are, little shit.
Geldik ikinci rounda. Soulfly long'dan yine bir kalacak. 1-0 önde şu an için. Larok çok beklenmedi. Çok açıktan pikini denedi. Geldi tahmin ediyor Soulfly onu ama. Oy!
That sucks.
Ay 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 ay. Gayet güzel headshot'la Soulfly ikinci roundu da hanesine yazdırıyor.
Race it to the spike site.
Bakalım. Bakalım bu haritayı Soulfly kazanabilecek mi?
And the spike's still in base.
Larok'tan güzel bir headshot'la birinci roundu kendi hanesine yazdırıyor.
Not your
Heyecan yapma! Soulfly heyecan yapıyor. Bunun kendisi de heyecan yapıyor.
Okay, we know the drill.
Gerçekten heyecan yapıyor.
Stick to your roles and we'll crush it.
Bu çocuk heyecan yapmazsa çok iyi şeyler yapacak da. Let's focus guys, focus.
Stay safe.
Bakalım burada.
Fly toparlayabilecek mi yine? Yapabileceğine eminim. Çok güzel aim'i var çünkü maalesef Larok. Burada da yine ben bu haritayı Soulfly'ın almasını istiyorum açıkçası. 1-1 bitmesini istiyorum.
This place is nice, but not
İki oyuncu da çünkü yetenekli. Ama tabii hak eden kazansın. O da ayrı bir mesele. Gerçi Soulfly da hak ediyor, onu da söyleyeyim yani. Çok övdük arkadaşı diyeceksiniz ama gerçekten övülecek oyuncu ya. İyi oyuncu. Harbi sevdim ben. Larok zaten biliyoruz ya Larok'u. Larok artık bizim çok videomuza çıktı. Kendisi çok yetenekli. Bakalım burada.
There you are.
Oy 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 oy. Larok diyorum ya.
Out of my way.
Bir ulti şov izleyelim jetlerden. Oy, bir bıçak geldi bu arada. Oy, Soulfly'dan güzel bir headshot'la izleyemedik. Ekranı değişti maalesef ama güzel bir headshot'la 3.
Let's get these idiots.
roundunu alıyor Soulfly. Burada bakalım ileride hangi jet kazanacak?
My ult's ready.
Geçtiler. Aç yine ulti aç. Bir bıçaklık canı kalmış. Oy Larok. Bu roundu da kendi hanesine yazdırıyor. Skor 6-3'e geldi. Birkaç round Jett ultisi oynamalarını istiyorum.
Come amped. Let's go.
Gayet güzel olacak çünkü. X'de Jett main.
I got things to do.
X'de Jett'i çok iyi oynuyor daha doğrusu. Burada Soulfly kazanan taraf oluyor. Skor 6-4'e geliyor.
Blocking sight.
Bir roundda ulti oynamalarını istiyorum. Daha sonra Vandal'dan devam.
Got this.
Armor'u unutmuşum diyorlar.
My ult's ready.
Anla ki. Çak. Oy. Sağ. Aha. <laughs> Anime savaşları.
My ult's ready.
<laughs> Jetiniz iyi dedim ikiniz. <laughs> Ama zor tutturmak zor tabii. İkisi de hızlı ya.
My ult's ready. Yikes.
<laughs> Helal helal. Devam ediyoruz. Vandallarla devam ediyoruz kaldığımız yerden. Larok beklemedik yerden bir pik alıyor. Soulfly.
Aw,
Larok 8. haritayı da alıyor. Kardeşim benim. Yapar. Top 200 Radiant kardeşim yapar tabi.
Win. Show me where to go.
Cücelik olan ben. Bu arada ben cüceliyim ama ben rank kasmıyorum ki.
Keep it up.
Eski immolardan kim kaldı be? Ben immoyum bu arada, ben Johnson'ı seviyorsunuz da yani. Vallahi immo olmak isteyeyim bir günde. Bir sıkıntı yok yani. Ara Soulfly! 5. round o hanesi yazdırıyor. Taraflar değişmiş bu arada. Larok'tan bir sinsi bir pick gelecek. Bir spike fake falan atıyor. <laughs> Ya Larok ne yapıyor?
Blocking sight.
Larok harbi çok tecrübeli bir şey değil mi? Eğimleri ikisinin de çok iyi ama Larok Soulfly'a göre çok daha tecrübeli, çok daha oyun bilgisi yüksek bir oyuncu.
I hate to say it, probably best to play as a team. So, what's the plan?
Yaptığı hareketler çok etkileyici.
Let's go.
Yani çok hızlı oynamaya çalışıyor çünkü Soulfly'ın duran oyuncuları hiç affetmediğini biliyor. O yüzden aşırı derecede dinamik oynamaya çalışıyor. Bakın durdu.
Outrun me.
Larok durarak pik aldı, öldü. Soulfly duran oyuncuları hiçbir şekilde affetmiyor.
My spike's here. We get a pick, we move in.
O yüzden dinamik oynaması gerekiyor Larok'un.
Got it?
Şu ana kadar öyle yapıyordu ve kazanıyordu. Dinamik oynadığı sürece Soulfly'a karşı çok avantajlı olacak Larok. Öyle düşünüyorum.
Stay safe.
Bak bu şekilde diyorum Larok'un oynayacağı oyunu.
Blocking sight.
İnanılmaz hareketle. Yine Soulfly çok güzel headshot'la skoru 9-7'ye getiriyor. Bu roundu da, bu maçı da, bu haritayı Soulfly alsa böyle 1-1 arkadaş canlısı bir vs ile bitirirler.
Race to the spike site.
Direkt kazanan taraf olmasını istiyorum. Çünkü iki oyuncunun da morali bozulmasın, motivasyonu düşmesin istiyorum. Aha, Soulfly'den çok güzel bir akıl oyunu. Ama Larok yemedi. Larok yemedi.
Here.
Biz boşuna mı Radiant olduk dedi, yemedi.
Here.
18. rounddayız. Çok çekişmeli bir vs oldu bu harita.
Here. Here.
İşaretledi çıktı. Larok affetmiyor. Larok gördüğü gibi headshot'ı çakıyor. 19. rounddayız abicim. 19. roundu kim alır burada izliyoruz bakalım. Soulfly aim koymuş gidiyor ve çok güzel bir headshot ve dash'iyle kaçmayı da başarıyor.
Got one down.
Kaçmasına gerek yok ama seyir zevkini yükseltiyor bu dash'ler bu arada.
This place is nice, but not nice enough to die in. Let's
Sondaki round 1'e 8. Acaba Soulfly comeback atabilir mi diye bakacağım. Az daha öldürüyor. 30 canla bıraktılar o. Larok'tan da çok güzel bir headshot denemesiyle aim punch yemesine rağmen 12-8'e getirdi roundu.
Let's end it.
Larok son roundunu alırsa maçı kazanacak. Snow'un ultiyi.
Get out of my way.
My ult ready. Get out of my way.
Evet. 13-8'de maçın kazanan tarafı oluyor. Larok hak etti. Gerçekten çok iyi bir oyuncu. Affetmedi ve güzel bir maçla son noktayı koyuyoruz. Güzel bir vuruşla son noktayı koyuyoruz. Abi bu kadar. Güzel bir maçtı. Erkekseniz 2v1 gelin.
Yok, yemez abi, ben gelemem.
Yemiyor. Arkadaşlar elinize sağlık. Güzel bir VS'ydi. Gerçekten seyir zevki çok yüksek, çok eğlenceli bir VS'ydi. Soulfly yine heyecanlıydın. Normal. Oyun tecrüben birazcık daha az Laro'ya göre. Laro'nun rankı da zaten kendisini belli ediyor. Ama yine eğim konusunda oldukça iyisin. Tebrik ediyorum ikinizi de. Çok güzel videoydu. Video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bu tarz yetenekli arkadaşları arıyorum. Keşfettikçe videoları çıkaracağım. Bu arada böyle arkadaşlar bana sürekli "Aa ben buyum oyum" diye yazmak yerine böyle videolarınızı bana gönderirseniz, rank tahminleri atarsanız, sizden gelen en iyi vuruşları atarsanız vesaire. Bu şekilde kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz, cansınız. Bir dahaki görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Larok bizden tam tamına 175 VP kazanıyor.